Sevgili öğrenciler merhabalar. Ee, yine bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda ondalık sayılarla ilgili karışık işlemler yapacağız. Evet. Aşağıda verilen ondalık sayıların okunuşlarını yazınız diyor. iki virgül dört. Ee, evet yazalım. iki tam iki tam onda dört şeklinde yazıyoruz. Evet, üç tam üç tam yani üç virgül kırk beşi üç tam yüzde yüzde kırk beş şeklinde yazıyoruz. Virgülden sonra bir basamak olursa onda diye yazacağız, söyleyeceğiz. Virgülden sonra iki basamak olursa yüzde diye söylüyoruz. Virgülden sonra üç basamak olursa binde şeklinde söylemiş olacağız. Evet, sıfır virgül yüz yirmi beşi o zaman ne yazacağız? sıfır tam binde binde yüz yirmi beş şeklinde yazıyoruz. Evet, bir virgül üç yüz yirmi dörtte bir tam bir tam binde binde evet üç yüz yirmi dört şeklinde yazabiliriz. Evet, dört virgül üç yüz yirmi yedi sayısında üçün basamak değeri diyor. Evet, virgülden sonraki ilk basamağımız neydi? Onda birler basamağı. O zaman üç çarpı bir bölü on şeklinde yazıyoruz. Yani bunun altında gizli bir olduğunu düşünüyoruz. Çarparsak üç ile biri çarp üç, bir ile onu çarparsan on, üç bölü on. O da ne yapar? sıfır virgül üç. sıfır tam onda üç şeklinde söyleyebiliriz. ikinin basamak değerini yazınız diyor. Evet, iki çarpı iki yüzde birler basamağı. O zaman bir bölü yüz diyoruz. Yazarsak iki bölü yüz, o da ne yapar? sıfır virgül sıfır iki şeklinde yazabiliriz. yedinin basamak değeri nedir? Ee, yedi çarpı binde birler basamağı olduğu için bir bölü bin şeklinde yazarız. Yazarken yedi bölü bin yazarız. O da sıfır virgül sıfır yedi şeklinde yazmış oluyoruz. Evet, iki virgül kırk beş artı sıfır virgül elli beş çarpı bir virgül iki diyor. Önce parantez içi işlemleri yapıyoruz. Evet, iki virgül kırk beşte sıfır virgül elli beşi toplamam gerekiyor. beş beş daha on, onun sıfır elde var bir, dört beş daha dokuz, bir de elde on, onun sıfırı elde var bir, iki, üç. Yani burası üç tam üç çarpı bir virgül iki şeklinde yazarız. Virgül yokmuş gibi işleme devam ediyoruz. üç ile çarpıyorum. üç kere iki altı, üç kere bir üç. Evet, virgülden sonra bir basamak var. üç virgül altı şeklinde işlemimiz, işlemin sonucunu buluruz. Evet, üç eksi bir virgül sıfır dört bölü bir virgül dört. Yine işlem önceliği parantez içinde. Evet, üç, üç virgül sıfır sıfır şeklinde yazıyoruz. bir virgül sıfır dört çıkar diyor. Evet, ondan dört çıktı. altı burada kaldı. dokuz, dokuz virgül aşağı indirdik. ikiden bir çıktı. bir, bir virgül doksan altı diyoruz. Evet, bölü bir virgül dört. Şimdi virgülden sonra iki basamak var. Virgülden sonra bir basamak eşitliyorum. Olmayan yere sıfır atıyordum. Evet, o zaman yüz doksan altı bölü yüz kırk şeklinde yazabiliyordum.
E, virgülleri kaldırıyorum. Basamak sayıları eşit olduğu için. yüz doksan altıda yüz kırk bir kere var. Bir kere yüz kırk çıkardım. Evet, altı, sıfır, beş, elli altı olur. elli altıda yüz kırk yok. Buraya bir sıfır atıyorum. Bir virgül atıyorum. beş yüz altmışta yüz kırk kaç kere var? Ee, dört kere verirsek dört kere kırk, dört kere dört on altı. Evet, elli altı yani beş yüz altmış yapar. sıfır, sıfır yani bir virgül dört olur. Evet, devam ediyoruz. dört virgül sekiz bölü bir virgül iki e, artı üç virgül altı bölü bir virgül sekiz. Yani o zaman dört virgül sekiz bölü bir virgül iki yazarsak virgülden sonra basamak sayıları eşit olduğu için kırk sekizi on ikiye böleceğim. kırk sekiz içinde on iki kaç kere var? dört kere var. dört kere on iki kırk sekiz çıkardım sıfır. Bunun, buranın cevabı dört artı. Evet, üç virgül altı bölü bir virgül sekiz yapıyoruz. Şimdi üç virgül altı bir virgül sekiz virgülden sonra basamak sayıları eşit mi? Eşit. O zaman otuz altı bölü on sekiz şeklinde yazarım. otuz altıda on sekiz iki kere var. iki kere on sekiz otuz altı çıkardım sıfır. Evet, bunun cevabı da iki. dört iki daha ne yapar? altı yapar. Evet, iki virgül iki eksi bir virgül sekiz bölü sıfır virgül sekiz eksi sıfır virgül altı. Şimdi sevgili öğrenciler, e, kesrin şurası pay kısmıdır. Burayı yapmamız gerekiyor. iki virgül ikiden bir virgül sekize çıkarırsam ne olur? sıfır virgül dört olur. Bölü sıfır virgül sekizden sıfır virgül altıyı çıkarsam da sıfır virgül iki olur. Şimdi şöyle yazalım. sıfır virgül dört bölü sıfır virgül iki olsun. E, sıfır virgül dört bölü sıfır virgül iki. E, virgülden sonra basamak sayılarımız eşit mi? Eşit. O zaman dört bölü ikiden iki yapar. Devam ediyoruz. sıfır virgül üç artı sıfır virgül iki çarpı iki. Sevgili öğrenciler, işlem önceliği nerede? İşlem önceliği burada. Ona bakacağız. sıfır virgül iki çarpı iki. Evet, sıfır virgül iki, iki ile çarpıyorum. iki kere iki dört, iki kere sıfır sıfır. Evet, virgülden sonra bir basamak olduğu için sıfır virgül dört. Evet, sıfır virgül dörtte de sıfır virgül üçü topluyorum. sıfır virgül yedi şeklinde yazabilirim. Evet, sıfır virgül sekiz eksi sıfır virgül dört bölü iki. Evet, işlem önceliğimiz burada. sıfır virgül dördü ikiye böleceğim. sıfır virgül dördün yarısı demektir. O zaman ne olur? sıfır virgül iki eksi sıfır virgül sekiz olur. sıfır virgül sekizden sıfır virgül ikiye çıkaracağım. sekizden iki çıkar altı virgül aynı sıfır virgül altı şeklinde yazabiliriz. Evet, onuncu soruya geçtik. dört eksi sıfır virgül dört diyor. Evet, dört eksi dört tam demektir. dört virgül sıfır demektir. sıfır virgül dört çıkar. Ee, ondan dört çıktı. altı burada kaldı. üç, üç virgül altı. Bunu yapalım. Ee, iki virgül sıfır demektir. sıfır virgül iki. Evet, düzenleyecek olursak ee, çıkarıyorum. E, ondan iki çıktı sekiz. Burada kaldı bir, bir virgül sekiz. Şimdi yukarının sonucu ne çıktı? üç virgül altı. Aşağının sonucu bir virgül sekiz. Evet, üç virgül altı bölü bir virgül sekiz şeklinde düşünürsek. Evet, virgülden sonra bir basamakları eşit. otuz altıyı on sekize rahat bir şekilde bölebiliriz. Virgülleri basamak sayıları eşitse virgülden sonra virgülleri kaldırıyorum otomatikmen. otuz altıyı on sekize bölersem iki, iki kere on sekiz otuz altı olur, çıkar sıfır. Evet, cevabımız iki diyoruz.
Evet, sıfır virgül kırk yedi artı bir bölü iki artı üç bölü yüz. Evet, şimdi bu ikiyi e, paydayı on yapabilir miyim? Evet, yaparım. beş ile genişletiyorum. E, beş kere bir beş. E, ne oldu? beş bölü on oldu. O da ne yapar? sıfır virgül beş yapar. sıfır virgül kırk yedi artı sıfır virgül beş artı sıfır virgül sıfır üç şeklinde üç bölü yüz de yazabilirim. Şimdi ne yapacağım? sıfır virgül kırk yedi artı sıfır virgül beş, bunları sıfır virgül kırk yedi sıfır virgül beş olmayan yere sıfır atıyoruz. sıfır virgül sıfır üç, üçünü aynı anda toplayabiliriz. yedi üç daha onun sıfır elde var bir. dört beş daha dokuz, bir de elde var onun sıfır elde var bir. Virgül attım bir. Evet, bir virgül sıfır sıfır o da eşittir bir tam diyebiliriz. Evet, sıfır virgül üç artı sıfır virgül sıfır iki bölü sıfır virgül otuz iki bölü evet bir virgül bir artı sıfır virgül dokuz bölü iki. Evet, işlem önceliğimiz şurada. Evet, burayı yapacağız. sıfır virgül üç ile sıfır virgül sıfır ikiyi topluyorum. Burası sıfır, iki, üç virgül sıfır, sıfır virgül otuz iki. Evet, sıfır virgül otuz iki, hatta direkt burada yapalım. sıfır virgül otuz iki, sıfır virgül otuz ikiye bölüyorum. O da ne yapar? bir tam yapar. Bu burada dursun. Evet, bir virgül bir ile sıfır virgül dokuzu topluyorum. dokuz bir daha on, sıfır elde var. bir, bir, bir daha iki yapar. iki virgül sıfır, o da iki tam yapar. iki tam diyelim, şöyle dursun. Evet, ikiyi de iki bölü iki diyor. Orası ne yapar? bir yapar. E, buranın sonucu ne çıkmıştı? bir çıkmıştı. bir bölü birden sonuç ne olur? bir olur. Evet, sıfır virgül üç artı sıfır virgül sıfır üç bölü sıfır virgül sıfır bir artı sıfır virgül bir. Evet, sıfır virgül üç yazalım. sıfır virgül sıfır üç topluyorum. Bura hayali sıfır vardı. üç, üç virgül sıfır, sıfır virgül otuz üç. Bu burada dursun. Aşağı geçelim. sıfır virgül sıfır bir, sıfır virgül bir ile topluyorum. bir, bir, sıfır, sıfır virgül on bir. Evet, sıfır virgül otuz üç bölü sıfır virgül on bir. Yan yana yazacak olursam sıfır virgül otuz üç bölü sıfır virgül on bir. Evet, virgülden sonra basamak sayıları eşit mi? Eşit. Evet, otuz üçü on bire bölersem üç kere var. Cevabımız üç diyoruz. Evet, iki virgül dört bölü sıfır virgül yirmi dört artı üç virgül altı bölü sıfır virgül otuz altı. Evet, hemen bakalım. iki virgül dört bölü sıfır virgül yirmi dört. Virgülden sonra bir basamak, virgülden sonra iki basamak. Eşitlemek için buraya ne yapıyorum? Bir sıfır atıyorum. Evet, iki yüz kırkı yirmi dörde böleceğim. yirmi dört yirmi dört bir kere var. bir kere yirmi dört sıfır. Şuradaki sıfırı buraya atıyorum. Buranın, buranın cevabı ne oldu? on oldu. Evet, üç virgül altı bölü sıfır virgül otuz altı. Ee, ne yapacağız? Ee, üç virgül altı basamak sayılarını eşit hale getireceğim. iki basamak, iki basamak. O zaman üç yüz altmışı otuz altıya böleceğim. otuz altının otuz altı, bir kere otuz altı çıkardık. sıfır, sıfır. Evet, şuradaki sıfırı da buraya atarsam on yapar. Evet, on artı ondan ne yapar? yirmi yapar. Evet, diğer örneğimize bakıyoruz. iki bölü sıfır virgül dört. Evet, <clears throat> ikiyi sıfır virgül dörde böleceğim. iki Bölü sıfır virgül dört. Virgülden sonra bir basamak var. Burada virgül yok. O zaman otomatikman ne yapacağım? Buraya bir sıfır atıyorum. yirmiye dörde bölüyorum. yirmide dört beş kere var. Bunun cevabı beş. Artı. Evet, bir bölü sıfır virgül yirmi beş. Virgülden sonra iki basamak var. Burada virgül yok. O zaman ne yapacağız? Virgülden sonra iki basamak olduğu için buraya ne yapacağım? iki tane sıfır atıyorum ve virgülden kurtarmış oluyorum. yüzü yirmi beşe bölersem dört kere var. Buraya da dört yazıyorum. Evet, üç virgül altıyı sıfır virgül dörde böleceğim. Evet, virgülden sonra basamak sayıları eşit mi? Eşit. Evet, o zaman ne yapıyoruz? otuz altı bölü dört diyorum. O zaman burası ne oldu? dokuz oldu. beş ile dördü toplarsam dokuz. dokuzdan dokuzu çıkarırsam sıfır olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, ondalık sayılarla ilgili karışık işlemlere devam etmiş bulunmaktayız. Ee, anlamadığınız yerleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.